Migros Hemen'in sunduğu analiz masasından herkese merhaba. Süper Lig tüm hızıyla devam ediyor ve bugün yeniden taktik tahtasının önündeyiz. Antalyaspor Fenerbahçe mücadelesini sizlerle beraber değerlendiriyor olacağız. Fakat öncesinde hemen hatırlatmamızı yapalım. Migros Hemen ile anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde Migros güvencesiyle kapınızda. Migros uygulamasının içinde farklı hizmetler de var. Bunları inceleyebilirsiniz. Migros Sanal Market'ten birçok ürüne erişim sağlayabiliyorsunuz. Fakat ben acıktım, yemek yemek istiyorum derseniz de Migros Yemek uygulamasından sizler de yemek siparişlerinizi verip kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Avantajları kaçırmamak için Migros uygulamasını telefonunuza indirmeyi unutmayın. Ve şimdi Antalyaspor Fenerbahçe mücadelesine geçelim. Bu sezon ilk kez ilk on bir tahmini yapmayacağım bir mücadele olacak. Çünkü Antalyaspor'u izlerken Nuri Şahin'in oyuncu tercihlerine bakarken hakikaten biraz yorulduğumu söylemem gerekiyor. Çünkü birçok farklı formasyon denediği maç var. Neredeyse hiçbir zaman aynı on birle üst üste çıkmamış. Orta sahada sürekli bir rotasyon var. Stoper hattında bir rotasyon var derken Antalyaspor gerçekten tahmin edilmesi zor bir takım görüntüsü veriyor. Keza Fenerbahçe için de sezon başından itibaren aynı şeyleri konuşuyoruz. Özellikle Avrupa mücadeleleri varken Jorge Jesus çok fazla rotasyon yapan bir teknik direktör görüntüsü vermişti bizlere. Fakat normal lig mücadeleleri de devam ederken aslında farklı pozisyonlarda iki üç tane yine farklı oyuncu tercihleri de görüyoruz. O yüzden bu maçı direkt saha içerisinde iki takımın birbirini nasıl oynayabileceği üzerinden değerlendirmeye başlamamız daha doğru olacaktır. Şimdi Antalyaspor tarafında çok net bir şey var. Nuri Şahin pas oyununa daha yatkın bir takım görmeyi istiyor. Maça geçmeden hemen unuttuğum bir şey var. Onu da söylemek istiyorum. Antalya'da çok çok ciddi bir zemin problemi var. Ankaragücü mücadelesini izlerken hakikaten yani gözlerim kanadı desem yeridir. Çok ciddi bir problem ve Nuri Şahin'in ısrarla buna rağmen pas oyunu oynatması Antalyaspor oyununa da bence direkt eksi yazan bir nokta. Keza Fenerbahçe'de bu zeminin sıkıntısını mutlaka çekecektir. Şimdiden ben umarım bir sakatlık olmaz diye temennilerimi ileterek devam edeyim. Antalyaspor tarafında dediğim gibi pas oyununa yatkın bir ekip var. Israrla da bunu geriden oyun kurmak üzerinden değerlendiriyorlar. Fakat bu kimi zaman bir zafiyete dönüşüyor. Birçok maçını izleme fırsatı buldum Antalyaspor'un. Özellikle stoper hattı topu ayağında çok fazla tutan ve sürekli baskıya baskı geldiği anda açıkçası ne yapacağını bilemeyen bir yapıya sahip. Şunu yazmıştım dün sosyal medyada. Hatayspor maçının bir kopyası olarak görüyorum aslında ben Fenerbahçe için Antalyaspor mücadelesini. Tek bir fark var. Antalyaspor'un oyuncu kalitesi Hatayspor'a göre biraz daha fazla. Gerçekten stoper hattına yapılacak bir baskı yine Fenerbahçe'nin maçı çözmesinde çok çok yardımcı olacak diye düşünüyorum ben. Aynı zamanda Antalyaspor Lig'in en fazla top çalma girişimi yapan takımı. Rakip takımdayken top çok fazla hamle yapan, sürekli savunduğu oyuncuların üstüne giden bir oyuncu grubu var. Burada zayıf halka olarak saymak istediğim bir oyuncu var Antalyaspor'da. O da Bünyamin Balcı. Bünyamin benim beğendiğim ve yerli olarak da gerçekten parmakla gösterebileceğimiz sağ bek oyuncularından bir tanesi. Fakat işin savunma anlamında gerçekten Antalyaspor'a çok fazla zafiyet yarattığı noktalar var.
O kadar çok topa hamle yapıyor ki gerçekten hem çok rahat çalımıyor hem yerini sürekli kaybediyor. Özellikle son Başakşehir mücadelesinde Münir Çuya ile karşılaştığı her pozisyonda çalım yiyerek kendi takım arkadaşlarını savunmada zor durumda bıraktığı birçok an gördüm. Bu yüzden Fenerbahçe'nin bu maçta sol kanatta tercih edeceği oyuncu hakikaten çok önemli bir role sahip olacak. Yani ben gerçekten rakip analizinin çok düzenli bir şekilde yapıldığına ve bunun üzerinden kadro seçimlerinin yapıldığına inanıyorum. Özellikle Hatayspor mücadelesinde İrfan Can'ın solda, Rossi'nin sağda başlaması da direkt bununla alakalı bir şeydi. Çünkü Adekugbe de yerini çok fazla kaybeden bir oyuncuydu. Rossi'nin delici koşularıyla beraber Hatayspor savunmasının dengesi tamamen dağıldı. Burada sol kanatta Galatasaray derbisine de hafta içi oynanan bir maçtan dolayı kısa bir süre kalmışken olası bir rotasyon olabileceğinden dolayı Emre Mor tercihini Bünyamin'in karşısında görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok büyük sıkıntılar yaratabilecek bir eşleşme olur Fenerbahçe için. Emre Mor ne kadar sol kanatta sağ kanada göre biraz daha pasif bir görüntü sergilese de o eşleşme özellikle Antalyaspor savunmasının sağ tarafı Fenerbahçe için bir maden görevini görebilir. Antalyaspor merkezinde farklı oyuncu tercihleri oluyor. Fernando, Freddy, Ufuk Akyol, Soner Aydoğdu, bunların hepsi belirli aşamalarda forma giyen oyuncular. Burada net bir rotasyon görüyoruz. Fernando geçen hafta kart cezalısıydı. Bu hafta oynamasını bekliyoruz ve Antalyaspor'un kalbi desek yeridir herhalde. Fernando'nun Antalyaspor'a artılarını şöyle söyleyebiliriz. Ligin en çok uzun top atan üçüncü oyuncusu. yedi nokta altı maç başına ortalama ve ligin en çok pas yapan da dördüncü oyuncusu. Burada şöyle bir şaşırtıcı şey var. Uzun topta listenin ilk yirmisinde on sekiz tane kaleci varken bir orta saha oyuncusu olarak bu kadar kalecinin arasına uzun topta girmek hakikaten çok acayip bir istatistik. Kısa pasta da yine ilk yirmi içerisinde iki tane orta saha oyuncusu var. Diğer geri kalan hepsi stoper oyuncuları. Yani bu aslında Fernando'nun Antalyaspor'un pas bağlantılarını ve pas oyununda ne kadar önemli bir rol oynadığını bize gösteren bence iki tane net istatistik. Maç başına da altmış dört tane pas yapan bir oyuncu. E haliyle Fenerbahçe'nin sezon başından beri artık alıştığımız ve her programda söylediğimiz baskı ve pres hattı Fernando'nun üzerine çok fazla yoğunlaşacaktır. Şunu da Fenerbahçe avantajına çevirebilir. Evet, Fernando topu ayağında tutan ve pas oyununa yatkın bir isim ama Antalyaspor'un diğer merkez oyuncuları da bir o kadar hareketsiz isimler ve bu Antalyaspor'un hızlı hücuma çıkmasına engel bir durum ve ileride set hücumuna yerleşildiğinde de çoğalmasını engelleyen bir durum. Bu yüzden yine merkezin çözeceği bir maç olacak. Antalyaspor merkezi ne kadar cevap verebilir Fenerbahçe'nin dinamik oyuncularına? Bu büyük soru işaretlerinden biri olacak. Antalyaspor cephesinde ise bence merceği yöneltmemiz gereken tek bir isim var. O da Haji Wright. Yani ligin en değerli oyuncularından bir tanesi. Gol krallığında ikinci sırada Borni ile beraber. Haji Wright'ta da şöyle bir durum var. Haji Wright'a ne kadar açık alan verirseniz Fenerbahçe için o kadar tehdit olacaktır. Yani bir doksan üzerinde bir boya rağmen bu kadar hızlı ve fuleli olmak hakikaten acayip bir şey.
Haji Wright'la alakalı dikkat edilmesi gereken nokta da yüzünü kaleye döndürmemek. Haji Wright aynı zamanda ligin en kötü başarısız dokunma yapan oyuncularının da başında geliyor. Yani top kontrolünde ciddi bir problem var. Haji Wright'a ne kadar temaslı oynarsanız aslında oyundan o kadar düştüğünü de söylememiz gerekiyor. Ama özellikle Gustavo Henrique eşleşmesinde biz hep burada onun ağırlığından bahsediyoruz. Fernando'nun kilit paslarının ne kadar önemli olduğunu düşündüğümüz noktada Haji Wright'ın da Gustavo Henrique'nin arkasına sarkabileceği gerçekten birçok pozisyon olabilecek bir mücadele. Yani Antalyaspor golü bulmayı hedeflediği her an muhtemelen savunma arkasına oyuncularını kaçırmakla, bu Haji Wright olabilir, sağ kanatta oynayacak olan Gaşa olabilir, Gökdeniz olabilir. Aslında kanat oyuncuları gerçekten hızlı ve koşu atmayı seven oyuncular. Sol tarafta Sam Larsson bir seçenek. Fernando'nun kilit pasları gerçekten Antalyaspor için çok çok önemli olacak. Bir diğer dikkat edeceğim nokta da Antalyaspor'un hava toplarında ligin en kötü ikinci takımı olması ki bunu korner eşleşmelerinde de çok rahat bir şekilde görüyoruz. Özellikle Antalyaspor cephesinde hava toplarına en çok güveneceğiniz oyuncular stoperler olurken normal şartlarda örneğin bir Kudryashov gerçekten hava toplarında çok kötü bir stoper olduğunu düşünüyorum. Antalyaspor'un Kudryashov'un oynadığı maçlarını izlediğimde kornerden gelen her topu her oyuncunun üzerinden vurduğunu gördüm. Bu yüzden Gustavo Henrique'yi ya da oynarsa Serdar Aziz'i, Salah'ı, Fenerbahçe'nin stoperlerini, kafa topunda etkili oyuncularını Fenerbahçe mutlaka bence Kudryashov'la eşleştirecektir diye düşünüyorum. Antalyaspor cephesinde bir de şöyle bir şey var. Uzaktan şutlar, şutlarının neredeyse yüzde ellisini yüzde altmışını ceza sahası dışından çeken bir ekip. Ve yine burada ön plana çıkan oyuncu da tabii ki Fernando. Frikiklerin yeri de fark etmeden bunları da duran topları da sürekli kaleye vuran ve uygun pozisyonu yakaladığında ceza yayından da rakibi cezalandırmayı seven bir isim. O yüzden Fenerbahçe'nin Antalyaspor tarafına dikkat edeceği şeyler aslında hepsi Fernando üzerinden yoğunlaşan şeyler. Savunma arkasına atacağı uzun toplar, atacağı ara paslar, kilit paslar, bunların hepsi Fernando üzerinden dönüyor. Haji Wright'ı besleyen oyuncu yine Fernando, uzaktan şut tehdidi olan yine Fernando. Önlem alınacak yerler çok çok belirli aslında. Kısaca toparlarsak eğer Fenerbahçe'nin stoper hattına yapacağı baskı, Bünyamin'le eşleşecek oyuncu ve Fernando'nun pas bağlantılarını ne kadar kırabileceği ve tabii ki duran toplar. Fenerbahçe set, duran top seti anlamında hakikaten bu yıl çok örnek bir takım. Karşınızda da bu kadar hava toplarında problemli bir takım varken ister istemez bir tehdit oluşturuyorsunuz. Antalyaspor'da da Fernando'nun ne kadar formda olacağı ve Haji Wright'ın Gustavo Henrique ile olan eşleşmelerini ne kadar avantaja çevirebileceği bize Antalyaspor'un golü nasıl bulacağına dair yolları gösteriyor diyelim ve kapamadan önce son olarak şunu da eklemek istiyorum. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu ve Miguel Crespo Galatasaray mücadelesi öncesinde sarı kart sınırındaki isimler. Bu maçta rotasyona girerler mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Fakat Ferdi Kadıoğlu'nda şöyle bir şey var. Yaklaşık on maçtır sarı kart sınırında bir şekilde oynuyor. Ve ne kadar çok tercih edildiğini düşününce Jorge Jesus'un oyuncusuna bu konuda güvendiği kesinlikle aşikar.
Mesela Beşiktaş derbisi öncesinde de sevgili editör arkadaşlarımızın da söylediğiyle beraber Beşiktaş derbisi öncesinde de kart sınırındaydı ama gerçekten çok uzun bir maraton oldu Ferdi için. Bakalım Galatasaray mücadelesi öncesinde ne olacak? Bunu da eklemek istedim. Migros Hemen'in sunduğu analiz masasının burada sonuna geliyoruz. Bugün Antalyaspor Fenerbahçe mücadelesini konuştuk. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.